Herkese merhabalar. Kızılcık Şerbeti'nde bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Sizler Kızılcık Şerbeti dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bakalım önümüzdeki bölümde Kızılcık Şerbeti'nde bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Özellikle de yeni karakterlerin diziye dahil olması bekleniliyor. Dediğim gibi ilk videolarımda bahsetmiştim. İki tane kadın karakter diziye dahil olacaktı. Bunlardan birisi Işıl oldu. İkincisinin de gelmesi bekleniliyor. Defne karakteri olacak. İsmi Defne olacak arkadaşlar ve diziye önümüzdeki bölümlerde mutlaka dahil olması bekleniliyor. Ve tabii ki de Defne karakteri büyük bir ihtimalle de Fatih'in fizyoterapisti gibi bir şey olacak. Yani Fatih ile daha yakından ilgilenecek bir karakter olacak ve büyük bir ihtimalle de Defne karakteri Fatih ve Doğan'ın arasını açacağını düşünüyorum. Detaylar gelir gelmez de paylaşacağım. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda, analizimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.